Ne diyorsun Cem? Ee, gelişmeleri ve detayları senden alalım. Şimdi geldi. Nerelere yatırım yapacak, neler olacak ve doların düşmesinde nasıl bir etki devam eder, olur? Neler olur, neler biter? Detayını alalım.
Ben bunu şimdi şöyle dört beş dakikada şöyle özetleyeyim.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed El Nahyan. Bu e, e, biliyorsun Birleşik Arap Emirlikleri küçük bir ülke. yedi ayrı emirlik var. Bu emirliğin birinci şehri Dubai.
Hı hı.
Bu adam hepsinin veliaht prensi. Yani yetkili bu adam ve bu ailesiyle beraber yönetiyor ülkeyi. Bunun bir kardeşi istihbarat başkanı, bir yeğeni Ulaştırma Bakanı, bir yeğeni e, hazineye bakıyor. Zaten aile bunlar yani. Aile ve akrabalar yönetiyor burada.
Komple. Evet.
Önemli. Erdoğan dün El Nahyan'ı e, otuza yakın kafa adamını getirmiş. Yani istihbarat başkanını, o on, onların varlık fonunun başkanını, kendilerinin Merkez Bankası'nın başkanını hepsini getirmişler.
Hmm. Hı hı.
Çok önemli bir e, ada, e, önemli bu. Muhammed Bin Zayed El Nahyan hep diyorum çok zeki bir adam.
Çok zeki olmasa bu duruma gelmez zaten.
Orta Doğu'da evet Fas'tan Hindistan'a kadar geniş bir alanda yatırımları var. iki bin on iki yılından iki bin yirmi bire kadar bizimle Libya, Karabağ, e, Karabağ'da o kadar değil ama Libya, Suriye, Mısır'da karşı karşıya geldik. Mısır'daki e, Sisi'nin iktidara geldiği darbeyi yaptırıp ona üç buçuk milyar dolar fon aktaran buydu.
Hı hı.
Libya'da Kolombiya'dan paralı asker getirtip ihvancıları öldürten gene buydu.
Hı hı.
Suriye'de aşiretleri destekleyip el altından Y P G'nin uzun süre maaşlarını bu ödedi Amerika üzerinden. Ee, önemli bir adam ama e, bu savaşa kimilerine göre otuz, kimilerine göre yirmi, kimilerine göre elli milyar dolar para harcadı on yılda, bir anda değil. Bu da artık tüketti onu. Yani ne oldu? Libya'da Türkiye yenildi. Türkiye Dağlık Karabağ'da istediğini aldı. Suriye'de askeri varlığımızı deviremedi. Bizim İHA'lar, SİHA'lar bunları perişan etti.
Evet.
Mısır'da da aynı şekilde Türkiye'nin oradaki alanı da devam ediyor ki Mısır'da da normalleşiyor.
Hı hı.
Geldi. Tayyip Bey dün bunu yirmi bir pare top atışıyla karşıladı.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim. Efendim siz önceden bu adamlar hakkında kötü yazıyordunuz bilmem. E Türkiye ile kavgalıyken kötü yazacaksın. <laughs> Türkiye ile arası iyiyken iyi yazacaksın.
Evet, değil mi?
Şimdi bu bir ma- yani mazeret mi? Yani Türkiye şimdi devletler arası ilişkilerde çıkar vardır. Bugün iyisindir, yarın kötü olursun, yarın kötü olursun, bugün başka gün iyi olursun.
Doğru.
Övüyorduk. Evet bu adam birçok Türkiye'nin aleyhine iş yaptı. Ee, Türkiye'de bunun karşılığını ona ödetti. O zaman eleştiriyorduk. Şimdi o savaş bitti. Efendim o zaman İkinci Dünya Savaşı'nda bak Rusya, İngiltere, Amerika savaştılar. Üçü de. Yani Rusya düşün ve Üçüncü Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda dünya üzerinde elli beş milyon insan öldü.
Ya sonra geldiler Amerika, Rusya, e, hepsi e, ve şey İngiltere, yani Churchill, Roosevelt ve Stalin Yalta'da bir araya geldiler.
Hı hı.
Yani bunlar düşmandı ya. Birinden yirmi beş milyon öldü, birinden yirmi milyon öldü, birinden.
Doğru.
Ya bu savaşırsın sonra barışırsın. Yani Amerika Japonya bomba attı.
Evet.
Sonra oturdu da müttefik yaptı onu kendine. Yani bu ya da Almanya.
Doğru.
Dolayısıyla da yarın bir gün şimdi şu an Şam'la aramız iyi değil. Yarın iyi olur. Biz de överiz ondan sonra yani iyi oldu diye. Bunda da bir şey yok ki. Dolayısıyla bu da önemli. Peki ne yapacak onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, terörizmin finansmanı anlaşması yaptık. Kara paranın önlenmesi için. Dubai'de çok kara para aklanıyordu. Mesela dünyada iki yer üzerinden para, Türkiye'den kaçırılan paralar iki noktadan gidiyor aslı. Biri Kıbrıs, diğeri Dubai.
Dubai.
Oradan Dubai'ye giden Türk, çok Türk yaşayan vardır bilirsin.
Çok var. Evet.
Evet, korkunç yani bizim. E şimdi bir, eğer biz buradan bir kara bir para çıktıysa biz şey diyeceğiz ki bu bir kara para, bunu bize geri ver.
Hı hı.
Aynı şekilde onlar da bize diyecekler. Ya diyecekler ki Ankara'dan, İstanbul'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden para geldi, onu bize iade edin.
Hı hı.
Biz de onlara vereceğiz.
Evet.
Bu önemli. Bu böyle ayrıca e, suçların kapsamı anlamında da önemli. Bir diğeri liman anlaşmaları imzalandı.
Hı hı.
Varlık fonuyla anlaşma imzaladılar bizim. Varlık fonunda Turkcell, Türk Hava Yolları, bir sürü şirket var. E, fonlar arasında anlaşmalar imzalandı. Yatırım mutabakatları, teknoloji, altyapı onlarla ilgili var.
Hı hı.
Menkul kıymetler borsasıyla bir mutabakat yaptı. Bizim borsadaki şirketlere bakacaklar. Oradaki bazı şirketleri alacaklar.
Hı hı.
Ve swap anlaşmaları yapıldı. Rakamlar belli değil ama yani swap ne demek? Biz Birleşik Arap Emirlikleri'nin parasını alacağız. Onlara lira vereceğiz. Sonra gidip o parayı Londra'da dolara çevirip ülkeye getireceğiz.
Evet.
Adamın adı yetti. Dün döviz on dört liraydı bir yer. on üç elli idi. on bir altmışlara kadar düştü. Birazdan onları da veririz. Çevre alanında var. Birleşik Arap Emirlikleri dedi ki on milyar dolarlık bir fonla geldik. Şimdilik. Bunun üç dört yılda önümüzdeki yıllarda yüz milyar dolara kadar çıkacağı kademeli olarak söyleniyor.
Şimdi.
Belki bu birazdan yani birkaç ay sonra yirmi milyar dolar olur. Bu da önemli görüşmedir. Dün kötü olur, bugün iyi olursun. Önemli biri. Böylece diğer Arap ülkeleriyle de Suudi Arabistan, Bahreyn, e, Umman bunlarla da aramız iyi olacak. E, mesela Mısır o da.
Hı hı.
Bu da ticaret hacminin geldi. Ne olacak biliyor musun? Şimdi Araplar bir daha işte sat yani İran, Iraklılar, İranlılar geliyor zaten de.
Hı hı.
Araplar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Yemen, Bahreyn oradan Türkiye'ye gelecekler, ev alacaklar, araba alacaklar, şirketler alacaklar. Türkiye ekonomisi bence bahardan son ilkbahardan sonra bayağı iyi duruma gelecek diyelim.
İnşallah diyelim biz de.